Değerli üreticilerimiz, sizlere M98CL88 ayçiçeği çeşidimizin birkaç teknik özelliğinden bahsetmek istiyorum. M98CL88 ayçiçeği çeşidimiz Clearfield üretim sistemine sahiptir. Yüksek verim ve yüksek yağ oranını bir arada sunan bu çeşidimiz bizim Smartor segmenti çeşitlerimiz arasında bulunmaktadır. Hem Mildiyo hem de Orobanş'a karşı yüksek dayanımlı olan bu ayçiçeği çeşidimiz toprak seçiciliği bulunmayan tüm toprak tiplerinde ekebileceğiniz bir çeşittir. Fiziki durumuna bakacak olursak tabla yapısı tamamen eğik ve dış bükey bir durumdadır. Bu yüzden de güneş yanığından ve kuş zararından etkilenmemektedir. Bu çeşidimizin detaylı bilgilerine ulaşmak için www.may.com.tr web adresimizi ziyaret edebilir, detaylı bilgilerine ulaşabilirsiniz.